Master programları yazılmayı düşünüyordum zaten. Grup da bana böyle bir fırsat sununca çok şanslı olduğumu hissettim ve düşünmeden başvurdum.
İş hayatımda kendi bakış açımı, fark ettiklerimi paylaşmak konusunda daha cesur oldum.
Harvard markasını taşıyan çeşitli sertifika programlarında erişim sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla yarattığı katma değer anlamında yüksek lisans eğitiminin yanı sıra Harvard tarafından da çok değerli içeriklerde eğitimler gerçekleşiyor.
Yerli ve yabancı birçok öğretim üyesiyle farklı perspektifleri tanıma fırsatı buldum. Bu anlamda bugüne kadar gelişimimde çok faydalı olduğunu düşünüyorum.